Kalbi kırık küçük bir erkek çocuğunun gözleri var sende. Çok kalp kırdım. Oradan biliyorum Maviş.
Geri mi geldin?
Bir şey söylemeyi unutmuşum.
Neyi?
Ben sana aşığım. Bana maviş maviş ilk baktığın andan beri böyle.
Saçmalama.
Sen de bana kapıldın. Kabul et.
Yok öyle bir şey.
Emin misin?
Ali Bey,
Evet.
odada daha rahat edersiniz.
Tamam, teşekkürler.
Başkan! Yardıma geldik bak biz de.
Eyvallah.
Ben ısrar ettim. Ya annen gelmeden evi toparlayalım istedim.
Gerek yok. Temizlikçi halleder. Yalnız birkaç eşyamı alacağım Emre.
Tamam işte biz de seni görmüş oluruz. Ne bu surat? Annen eve çıkıyor, sevinsene.
Ne yapayım, taklama atayım.
Lan oğlum ne huysuz adamsın be. Ayrıca polislerden falan hiç haber var mı?
Abi boş ver ya, kapatalım mevzuyu.
Ya senin niye tadın yok? Dün gece daha neşeliydin.
Dün gece? Ha, Emre'nin haberi var mı?
Herhalde oğlum. Sevgilim o benim. Benden izinsiz hiçbir yere gidemez.
Salak. E, iyi uyuyabildin mi benden sonra?
Süper uyudum. Siz birbirinizle ilgilensenize, bana bulaşmayın.
Hayda senin gitti kafa, geldi atarcan.
O ne demek ya? Ben senin kankan mıyım? Kelimelerine dikkat et.
Ben sanmıştım ki dün geceden sonra...
Yanlış sanmışsın.
Abi siz içeri geçin. Ben anneme birkaç eşya alayım geliyorum.
Ben de seninle geleyim ya. Şimdi sen beceremezsin. Of, gerçekten süpermiş.
Senden yardım istedim mi?
Ben gönüllüyüm. Bak, bunlar olabilir mesela.
Dokunma annemin eşyalarına lütfen.
Ali, buraya kıyafet seçmeye gelmedim.
Tamam o zaman aşağı inebilirsin.
İstediğin kadar ters yap. Küsüp gitmeyeceğim.
Benden ne istiyorsun Selin?
Bu sen değilsin.
Sana öyle geliyor. Ben gayet buyum. Her gece iki duygusallaştık diye boynuna sarılacağımı mı sandın?
Değilsin. Dün geceki çocuk gerçek sendin.
İşim gücüm var benim ya.
Senin benimle derdin ne ya? Hadi ilk gördün kıl oldun anladık. Ama bu kez öyle değil. Ben hissediyorum.
Demek ki yanlış hissediyorsun. Geçebilir miyim?
Geçemezsin. Konuş.
Zorlama beni.
Konuş dedim.
Senin ne derdin onu mu öğrenmek istiyorsun?
Ge- gençler, kıyafetleri üzerinizde deniyorsunuz galiba.
Güneşe baksa.